Merhaba, Kanal MN değerli takipçileri, Turkish Secrets kanalına hoş geldiniz. Gupse Özay, Barış isterse gidebilir, NK doğru kişiyi buldu. TM detaylar haberimizde. Devam etmeden NCE kanalıma abone olmayı, bildirimleri almayı ve beğen et kılamayı unutmayın ne karamay ne. Gupse Özay, son zamanlarda yap sürpriz akılamayla magazin gündeminin en ok konu olan ismi oldu. Eski eşi Barış Arduç ile arasındaki yakınlaşmalar ve Bar ne yeni ilişkisine dair söylentiler bir süredir gündemde olsa da, Gupse'nin beklenmedik sözleri herkese ARTT. Barış isterse gidebilir, NK. Doğru kişiyi buldu, diye cesur ve olgun bir tavrıyla konuştu Gupse. KRGNL kılar ne bir kenara berak P yepyeni bir bak AS ile konutu. Özellikle hamileyken B ile bir akılama yapmaz sosyal medyada karka tepkilere yol atı. Barış Arduç ile yıllarca evli kalp ardından AYRLD kılar ne akılayan Gupse Özay. GGRM abalarına rağmen zor zamanlar geçirdiği biliniyor. Ancak bu seferki tavır herkese bir mesaj verdi. Hamileliğin bar ne sevgisini deneyimlemesine engel değil, sözleri tartışmalara yol açtı. Birçok kişi bu akılamay Gupse'nin bar ala tm balar ne kopart ne bir ihareti olarak yorumlarken, bazılarda iyinde gizli bir KRGNLK beslediğini ne SRD. NK. Bu dönemde Gupse'nin en ok desteğe ihtiyaç duyduğu kişi Bartı. O arada, Barış Arduç, Unat son zamanlarda bir OKAK dedikodusuna karte. Gece. Fotoğraflar ve gizemli kişilerle yakınlaşmalar magazin dergilerinde SKSK tartılıyor. Bu dedikodular arasında, Gupse'nin akılamas bar A bir destek olarak algılandı. Adeta doğru kişiyi bulduysan z. Nasıl uzaklaşacağımı biliyorum, diyen Gupse, kamuoyuna olgun bir duru sergiledi. Ancak bu sözlerin ardındaki gerçek kabul ve KRGNLKD.